Şimdi keseceğim onları. Adamları tohumda kesiyorum ha. Alada gel lan buraya Alada. Kaçmayın kaçmayın. Dışk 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 dışk. Hepopot bastım. Bu öldü abi. Bir daha gelsin, bir daha keseyim şunu. Kaçma. Dışk. Bu. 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 Keseceğim bunu, keseceğim. Bunu kestim. Sıra sende. Ama canım az, canım az. Hepopot bastım. Bastım Hepopot. Hepopot bastım, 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 bastım. Hazır mıyız arkadaki? 3, 2, 1. Hepopot bastım. Bıçak spike geliyor. Dışk, dışk. Bir Hepopot daha bastım. Hadi, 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 hadi. Bu canla keserim belki. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi Hepopot bastım. Bir Hepopot daha bastım. Geçmiş olsun. Bazı arkadaşlar Caps Lock makro indirmiş. Şaka mı ya? Aslında baştan şu yeşille başlamam lazım. Toksikle başlamam lazım. Wolf attı adam. M2 bastı. Oğlum bassan ne yazar? Seni tavuğunu da keserim ha. Warrior geliyor. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Gerçekten şu an kulenin demeçlerini söylemiyorsunuz değil mi? Yani kule demeçlerini bana ver, ben bile düzeltirim. Şu an oyun test yani. Kuleler hiç önemsiz bir şey şu an. <laughs> Dışk, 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 dışk. Yürü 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 yürü. Aha Priest. Ben bu adamı tanıyorum. Polemikçi bu adam. Allah, AssassinToSneakDOWN 5 vs 1 atacak şimdi. Hazır mıyız beyler? Come on. Hazır mıyız? Gel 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 gel. Varıyor bıçak spike gelsin. Aha asas var. Bizden de asas var. Dışk dışk dışk. Hel attı. O ölmez. Priest helliyor. Görünmezlik bastım. Tavandaki asasları keseceğim.
Dur lan, bunların sunduriyesi kullanabiliyor muyum ben? He, potçusu nerede? Bunun potu azalmış. Banka bu. Aha potçu. Bu herhalde. Yo, o da değil. Potçu nerede? Aha buldum. Onların potçudan pot alıyorum, düşünün yani. <laughs> 80. Tamamdır, hazırız. Mert. Dış. Mert ne oluyor lan diyecek. Alaş beni biri kesti be. <laughs> Oyt. Nasıl vuruyor? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hazır mıyız? Oo. Repopot. Oo, bu da çok vuruyor. Bunlar makro açmış kesin. Makro kardeş. Sesim iyi geliyor mu? Sesim iyi geliyor mu? Dur kapatayım şunu. Loop attım. M2'yi bastım. Kürmüş olan. Oyunun sesini biraz kıstım. Bizim adamı yediler. Bunlar arkadaşça gelmiş 5 kişi be. Dur keseceğim tavuğunda onları yine. Adamın daha dizi yere değmedi. İyi iyi iyi. Görünmezlik basınca sadece şu sağ yukarıda anlayabiliyorsunuz. Kamuflaj ismi. Ama burada anlaşılmıyor. Dediğim gibi bunlar güncellemeyle gelecekmiş. Ama şu an görünmezim aslında. Elimdekiler niye parlamıyor? Bunlar sonradan eklenecekmiş. Efektlerin hepsi hazırdaymış. O yüzden şu an oyunu da hani insanlar çok şey yaptı. Adamların üstüne gidince abi adamlar da hemen testi açmak istedi. Daha ölmedim ama şaka gibi. Harbiden daha oyuna girdiğimden beri ölmedim. En az 50 kişi kesmişimdir zaten. Sol alta baksana. King of Snake yazıyor sadece. Daha hiç ölmedim. Bu ne yapıyor be? Benim bıçak spike'ı yapıyor bana oğlum. Ya kardeşim dalga mı geçiyor? <laughs> Zıplayarak vuruyor. <laughs> Dur sesini açayım bir daha oyunu.
Okçu. Dış dış dış. Spike Turf 70 geçmiş olsun. <laughs> Görmezliği bastım. Mert. Gel Mert. Zıplama bana öyle gel. Gel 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 gel. Hop. Dış. Pua. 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 <laughs> Kanka o diğerleri oyunu şu an giriyor. Bu 1-2 saattir oynuyor ondan mı? Yok be daha yarım bir saat benim bile olmadı. Bak bak CZK bak. Hazır mıyız? Dış, dış, dış. Var mı scroll basmayan? Aha scroll basmamış. Gel buraya gel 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 gel. Dış, dış, dış. Kaç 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 kaç. Gelin abicim gelin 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 gelin. Gel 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 gel. <laughs> Otur kalk yapıyorlar kesme beni diye abi. Puh. Dış, dış. Helal lan varıyor. Vur lan kafama vur. W komboyu bastım abi kafasına. HP pot bastım. Mana 0. Okçu gameplay abi kusura bakmayın, okçu gameplay bana özel. VIP Champions. Evet. Onu kesmeyeyim şimdi şey olmasın. Hop. Bu adam sağlamdı gerçi ya. Bunu kesemem sonunda. Ay lan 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 lan. Ay lan rush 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 rush. HP pot bastım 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 bastım. <laughs> Zıplayarak iniyorum. Farkı açtım gördün mü? Gelin lan buraya. Gelin lan. Düş. Warrior'lar. Okçu da sıkıyor arkadan. Okçuya hazır mıyız beyler? Hazır mıyız? Slide atacağım şimdi okçuya. Okçuya slide atacağım. Rush gelsin. <laughs> Gel lan buraya. DB yedim. Hay. Hay. Yat aşağı. Kür lazım, kür lazım. Kürümü attım.
Yüzde atacağım. Yüzde attım, HP pot bastım. Bir HP pot daha bastım. Hadi. Karışma lan. Lan karışma lan, karışma lan, karışma lan. Ölmeyeceğim beyler. Rise Online yayının boyunca ölmeyeceğim. 3 2 1 Asas'a bıçak spike. Vuramadım spike'ı. Warrior'u keseceğim o zaman. Priest'i de geliyor arkasından. DB yedim, DB yedim, DB yedim. Ölmeyeceğim. HP pot bastım spike vurursa diye. Bir HP pot daha. <laughs> İbnelere bak. Price'ın canı kaç? Yok, Scroll'da da 5600 canı var. Malis atmış. Ha, oturdu Warrior. Hay. Ay! Ay! Anıl Vural. Hazır mısın hocam? Dışk. Dışk. Hop, 3 kişi oldular lan. DB'liyim. Kür attım. Bak şimdi hazır mıyız? Aa, burada bizim mage var. Şuna bir bıçak spike yapıştırayım. Anıl Vural ölecek şimdi, ölecek şimdi. Öl lan. Carnage geldi, öldü. Ölmedi mi hala? Şimdi öldü. DB'liyim, HP bastım. Kür attım. Anıl Vural sen ölmedin mi bu oğlum? Gel. Dışk. Dışk. Doman attı.
Yayında reklam ister misiniz?
Şey direkt böyle mi? Hı. Tamam, olur olur. Sağ olun. Teşekkürler. Ben de diyorum kafamda birisi var ama. Kim bu diyorum. O gene ve PK ortasında olduğum için rahatsız etmek istememiş. İkram verdi. O ortam oluşmaya başladı. NP geliyor mu? Adam bile demiş ulan bu nasıl PK atıyor böyle. Sol alta bak, sayfa atmış King of Snake. Bu çocuk nasıl bir şey böyle? <laughs>